Ben hep flaşsız fotoğrafçı olmaz diye iddiam var. Buna karşı çıkanlar da çok ama bunu sana gerçekten samimi olarak sormak istiyorum. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Yani fotoğrafçı işte ben normal güneş ışığını kullanırım özellikle dış çekimde. İşte içeride de genellikle ledlerle idare ederim falan diyorlar ama ben buna şiddetle karşıyım. Bilmiyorum senin düşünceni. Çok merak ettiğim için sordum.
Şöyle aslında çok kısa ve net bir şekilde biz şuradan baktığımızda güzel diyebiliyoruz ama bir de bilgisayara attığımızda ya da baskı aldığımızda gerçekten bu işi ilerlettiğimizde ve bak gerçekten anlayabiliyorsunuz onu.
Hı hı.
Para flash dediğimiz şeyde aslında bu keskinliği, netliği ve görselin gerçekten var olmuş halini alabiliyoruz. Ben çok para flash kullanıyorum ve para flash'ı da birçok kişinin bilmediğini görüyorum.
Bravo.
Ve bu bilinmemezlik de beni biraz üzüyor. Çünkü bana gelenlerin birçoğu sıfırdan gelmiyorlar. Bunlar aslında fotoğrafla uğraşan, para kazanan insanlar da çok fazla geliyor.
Ya. Hmm.
Belgeyi de almak için aynı zamanda. Ama şunu görüyorum, hiç para flaşa ellerini sürmemişler. Ama yeni teknolojiyle ilerlemesiyle beraber şunu da görüyorum ben. Artık firmalar da bunu yapmaya başladı.
Hı hı.
Yüksek voltajlı videoletler çıkartarak, çünkü artık videoya da döndü her şey.
Hı hı. Hı.
Artık müşteri de şey diyor, hadi fotoğrafını mı çektin? Hadi bir de videosunu da alalım.
O kesin. Ama yani o şeyi yakalayabiliyor mu? Hareketi falan o led ışıklarda. Merak ediyorum onu.
Pek sanmıyorum. Yani benim en azından deneyimlediğim.
Yani bir fotomodel çekecek, zıplayacak, hoplayacak, ledle yakalayabilir miyiz onu?
Onu bir de paraflaşla yaptığımızı bir görsek.
Bir fark, aradaki fark.
Bir aradaki böyle baskıyı bir aldığımızda inanılmaz bir fark var.
Evet.
Keskinlik, netlik bambaşka.
Evet, evet.
İşte şu Profoto'yu da sizden almamın sebebi aslında birazcık da onu deneyimlemek.
Evet.
Bir görmek istiyorum.
İnşallah Profoto'yla da güzel şeyler çekersin diye ümit ediyorum.
İnşallah. Umarım.
Vallahi benim sohbetim kısa bir sohbetti.
Güzel, süperdi.
Başka zaman çok daha uzun da yaparız.
Lütfen oturalım beraber.
Deniz Hanımcığıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim ağırladığınız için.
Çok mutlu oldum kendisini tanıdığıma. Bu arada Zoom TV'ye abone olmayı, Deniz Çeliker'i zaten takip ediyorsunuz canım, onu biliyorum da.
Ne dedim?
Onu biliyorum da Zoom TV az yani.
<laughs>
Zoom TV'yi takip edin, abone olun filan. Görüşmek üzere. Teşekkürler.